Sonbaharları bugün sizlerle birlikte bu sürpriz yumurta açacağız. Hadi içinden ne çıkacak bakalım. Hemen şöyle açıyorum. Aslında içinde ne olduğunu görebiliyoruz ama olsun, biz yine de açalım. İçinde şeker. Hem de çilekli. Çok güzel. Bir tane de popit var. Böyle. Biri unicornlu böyle popit. Biri böyle hayalete benzer bir popit. Bunları böyle alıyorsun. Ama bunlar küçük olduğu için çok patlatılmıyor. O yüzden biraz deneyeyim ama olmaz. Bunlar ne, kayış falan mı? Bunların ne olduğunu pek bilmiyorum. Ve bir de dövme. Bakalım neli dövmemiş. Evet dövme böyle bir dövme. Bu dövme galiba kalbim var bir şeyli. Çok göremiyorum. Evet bari video bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.